Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dış Dünya Gezisi kitabını anlatacağım. Bu kitabı Meltem Erinç Kanoğlu yazmıştır. Dört, dört tane arkadaş. Ama dördüncüsü sonradan eklenmiş. İlk baştan başlayacak olursak üç tane arkadaş. Emre, Nazlı ve Can. Can Nazlı'yı seviyor. Emre, Emre'nin annesi ha, yaşam, yaşam koçu. Emre'nin her şeyine çok dikkatli. Her attığı adımdan haberi oluyor. Bunlar dünyanın gelişmiş versiyonunda yaşıyorlar. Dünya çöl olmuş. Hiç su kalmamış. Onlar da fanus gezegenlerine yerleşiyorlar. Ve bir gün öğretmenleri onlara dış dünyayı gezebileceklerini söylüyor. Çünkü fanustan hiç dışarı çıkamıyorlar. Doğan. Doğan onları çok rahatsız ediyor. Ertesi gün olunca herkes çok heyecanlı. Can Nazlı'ya evlenme teklifi etti ve cevabını evet olarak aldı. Ardından bir iki saat sonra geziye çıkıldı. Gezide Doğan, Nazlı, Emre ve Can kayboldu. Herkes onları arıyordu. Özellikle de uyarmışlardı kimse birbirinden ayrılmasın diye. Ama yapacak bir şey yoktu. Hayatta kalmaları gerekiyordu. Herkesin onları bulması lazımdı. Öyle umut ediyorlardı. Emre'nin annesi çılgına dönmüştü bu haberi alınca. Oğlum nerede? Nerede oğlum diye bağırıp duruyordu. Emre'nin babası onu zor sakinleştirmişti. Ardından da Emre dedi ki, biz bu hayat yaşam koşullarına alışık değiliz. Can da ekledi. Burada hayatta kalmamız biraz zor olacak. Doğan onlardan tiksiniyordu ama mecburen onlara yardım etmek zorundaydı. Şurada bir yılan gördüm, hadi onu avlayalım dedi. Ama avlarken yılan onu sokmuştu. Eli kabarmaya başlamıştı. Evet arkadaşlar, bugünlük özetimiz bu kadar. Bu kitabın devamını yarın yarınki yani gelecek haftaki videomda anlatacağım. Görüşürüz.